Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ali Baran ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Skywars oynuyoruz. Lan çık önümden. Bugün Skywars oynuyoruz. Yanımda birisi yok diyeceğiniz, aslında var. O da şimdi gelecek. Hasan abi otuz beş adı. O da benim kuzenim. Kuzenim, şimdi onu göreceksiniz. Yani bugün ondan video çekmeye karar verdim. Ben de ne yaptım? Çekiyorum yani. Şimdi arkadaşlar benim pekim var buradan bir tane. Oha, kızın Ruby peki var. Benim Iron pekim var. Şimdi ben yüz altmış Robux satmıştım. Şimdi bana şöyle bir soru soracaksınız. Neden Diamond Pack almadın? Arkadaşlar avatar benim zoruma gitti. Dedim ki şöyle bir avatar alayım dedim. Avatar yapayım kırk Robux'a. yüz yirmi Robux'a Iron Pack alayım dedim. Ama öylesine bir baktım. Avatar. Dedim ki belki havalı olurum dedim avatar alırken. Hala havasızım. Aa geldi bak bak. Gel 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 gel. Video başladı. Evet arkadaşlar, kuzenime dedim video başladı dedim. Abi of. Aa bunu yersen bir daha yaklaşamazsınız. Geri zekalı pingi var. Bakın. Siz diyeceksiniz ki bu Robux'suz ya. Bunu neden çağırdınız? Aslında onun avatarı yok. Onda Frostpack var. Bakın. Vur lan vur. İçinden geç onun. Efe salak mısın? Gitme. Bakın ağzına vurdu adamı. Ve onu aşağı düşürdüm. Gel arkadaşlara selam ver dedim. Yine arka...
Bittikten sonra. Evet arkadaşlar geldi kız. Hadi kuzen, hadi kuzen. Allah'ım Efan çok iyi oynuyor abi. Öldürdük Efan'dan. Arkadaşlar o benim kuzenim. Hasan olduğuna bakmayın, ismi Efan. Salak gibi Hasan abi otuz beş koymuş. Bak bak. Buraya da bir tane tuzak koymuş size. Sizce buradan atlar mıyım? Tabii ki de. Lan blok kalmamış. Aa! Blok kalmamış. Öyle bir şey yok. Video bittikten sonra. Bak o zırhlı oluyor, ben sız.
Efe diyor ki arkadaşlar çok uzun süre konuşmadım, özür dilerim. Efe diyor ki kaçma ama. Oo, kaçıp kaçıp duruyorum belki. <laughs> Bana ne, sende zırh var mı ki? Sen de gel kendi zırhını al. Videoyu izlersin diyeceğim Efe.
Beyler ee, ne yapalım, videoyu bitirdim mi yoksa? Videoyu bitirek mi? Bitirek mi?
He. Evet. Hayır diyor. Tamam, videoyu bitirmeye hala devam ediyoruz. Devam. Gelsin. Arkadaşlar videoya ya size güveniyorum. kırk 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 gelsin. Ya biz kırk gelsin. kırk like gelsin bu videoya arkadaşlar. Sizlerden tam kırk bin, kırk like bekliyorum. Gelirse War Zero. Evet arkadaşlar, gelirse War Zero çekeceğiz. Efe'nden söyledim. kırk like gelirse War Zero çekeceğiz arkadaşlar. Popüler oyunda kendisi. Söyledim. Şimdi arkadaşlar War Zero çekeceğimizi. Zero çekimizi. War Zero çekeceğimizi. Evet arkadaşlar, ben kuzenimi kırmam. İsterse War Zero desin ama ben yani yürüme bu olduğu için yani sizler like atarsanız Efan, ben, Burak çok sevindirirsiniz. Hepimizi çok sevindirirsiniz. Burada ben şöyle bir koyacağım şuradan. Kıl kaynıyor Mekke'ye. Ya Çınar'a bak ya. Lan beni niye gördünüz? <laughs> Beni ne gördün? Ya anlamadın oğlum. Koş Shevort. Ben de biliyorum ya. Bana bak. Yaklaş yaklaş kameraya amık.
The Frostpack var. Efendim Frostpack'i var, hava atıyor. Kendisine cool sanıyor. Ondan sonra kendisini Frostpack var diye kaslı sanıyor. Oğlum sanki kim sanki sende bir tek Frostpack var. Dünyada bir tek sende Frostpack var belki. Ben de ben böyle bende Frostpack var. dört yüz Robux yatırmış belki, hava atıyorsun. Uras'ta da var bak. Herkes videoyu izleyecek bu arada. Bütün e, serverdakiler Türk. Yok lan, bazıları Türk değil. Çınar Türk. Çınar Türk. Bakın Buğra Türk. Bundan sonra şu Uras da Türk. Şuradan bir ok yapıştıracağım. Ondan sonra bir daha yapıştıracağım ama yapıştıramıyorum ki. Ya doğru düzgün bir ok atışım mı yok lan benim? Atacağım lan. İnadımla sana ok atacağım. Al bakayım bunu. Senin kaç? doksan bir vimsi var. Gel aslanım gel. Arkadaşlar Çınar'a şöyle bir ok yapıştıracaktım da tam. Aga be, olmadı. Bir tane daha yapıştırdım. Sıkıntı hiç yok. O bize işletemez. Diamond zırhım varken zaten hiç. Tamam, ben Çınar'ı artık alırım diye düşündüm. Oha, Efe'ye bak. Efe özür dilerim kanka bu videoyu izliyorsan. <laughs> Az kalsın aşağı düşüyordum belki. Çınar oğlum sen çok kaşınıyorsun. Sen gerçek kaşınan bir evlatsın. Uğra alan biz varken.
Lan bana niye vurdun, bırak. Ya sikerim ben böyle oyunu. Herkes birbirine vuruyor. Vallahi Çınar da iyi dayandı ya. Video artık yirmi iki dakika oldu M K. yirmi iki yirmi iki dakika oldu video. Ben lazerim, seni ezerim. <laughs> Oha oha, kral kral, sakin sakin bro. Ne sövdüler amına A M K ya. Düşünsene benim böyle sövdüğüme bak, bir de Efa'na sövüyormuşum. Efan özür dilerim, yanlışlıkla dedim. Video izleyecek oğlum sonuçta. Bu benim her attığım videoyu izler. Bış, bış, A F K kaldı. Dırrrr. Küfür edeni öldürürüm. Haha. Mek. Mık yazıyorum lan. Ha, Hasan gel öldür. Hayırdır lan noob çuvalı. Hasan. Çınar'a kaysın. Eee Kasan. Ne dedim anlamadım dediğimden bile bir şey. <gasps> Kral bu ki. Kral ağzını sıçar yalnız bunu, ben size söyleyeyim beyler. Kral. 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 <gasps> Ananı, ananı vurma vurma vurma. Ya sen kaşındın amına koyayım. Ah, ah ya ya ananızı ya. Ben onu sandım Burak. Aa, dur.
Arkadaşlar bitiriyoruz. Bitiriyoruz videoyu. Hepinizi çok seviyorum. Gelin gelin toplan. Toplan toplan. Herkes toplansın. Çınar sen de gel.
Ya. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Eğer size dediğim gibi falan kırk like gelirse World Zero çekeceğim. Hepinizi seviyorum. Hatta seviyorum ve seviliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.